Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Buyurun oturun. Konumuz milli mücadele kahramanları. Yine nasıl gelindiğini konuşmuştuk. Bu mücadelede birbirinden değerli kahramanlarımızın olduğundan bahsetmiştik. Ve biz yaşadığımız şehir olan Kastamonu kahramanlarını tekrar konuşacağımızı belirtmiştik. Bugün dersimizin konusu Kastamonu'da milli mücadelede isim yapmış kahramanlarımız. Kendini ortaya koymuş, canını ortaya koymuş kahramanlarımız. Vatana gönül vermiş bir öğretmen arkadaşımız Halime Çavuş'u Vefa Türküsü adı altında bir türkü yazdı ve besteledi. Halime Çavuş'u Veda Türküsü'nü söylemek istiyoruz hep birlikte. Ne dersiniz? Evet. Çağıralım mı konuğumuzu? Evet. Tamam, o zaman.
Çocuklar, oturalım, lütfen oturalım. Sevgili hocam, Ferda hocam, milli mücadele kahramanlarıyla ilgili olarak derslerinizin olduğunu söylediler. Ve onlardan bir tanesi de Halime Çavuş'u. Halime ve onların bu uğraşları sonucunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuş ve biz onu ilelebet ileriye götürecek olan nesiller olarak onlara bir vefa gösterisinde bulunacağız. Çavuş Destanı'nı hep birlikte seslendireceğiz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi başlıyoruz.
Bravo, bravo.
Mustafa Kemal Atatürk, Şerife Bacı ve Halime Çavuş başta olmak üzere tüm milli mücadele kahramanları sonsuza dek yüreğimizde yaşayacak.